Buyurun Burcu, ben nasıl yardımcı olabilirim? Tabii ki hemen.
Daha iyi bir hizmet alabilmeniz için görüşmelerimiz kayıt altına alınacaktır.
Sizi teknik servisteki arkadaşlara bağlıyorum. Lütfen bekleyin.
Anne kızlık soyadının dördüncü harfini alabilir miyim lütfen? Teşekkürler. İşleminizi gerçekleştiriyorum hemen.
He, elektronik alet sonuçta hacı yani şimdi. Tabii bozulmayacak diye bir şey yok. Kul yapısı yani sonuç olarak. Sen açtın mı içini? Aç içini. Ya aç içini, bir şey olmaz. Vallahi bir şey olmaz. Ne olur temassızlık vardı onun içinde. O bir şey orada değmiyordu. Ona bir çip çip diyeceğim böyle. He. Ya aç. Aç, ben yardım edeceğim sana buradan. Vallahi yardım edeceğim. Hop! Bir çay göndereyim, bir gofret mofret bana. Yok mu hiç çay bir şey? He. He, açtın mı? Vidasına mesela tornavidayı değdir mesela böyle. Çip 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 yap mesela. He. Tamam. Lehim yerlerine böyle üfle mesela diye. He. He? Vur. Üfle üfle. Şeye üfle. Anladım. Tamam o zaman bozulmuş o. He? He. Tamam o zaman. Tamam bakarım ya bir ara ben. Tamam. Ha öpüyorum çok. Ara ama ne olur bak vallahi. Çok üzülüyorum aramıyorum beni. Ya ama çay dedim. He? Sana demedim, sana demedim. Tamam. Ha. Bu konuda bu kadar şikayetçi olacağına bence elindekinin kıymetini bilsen çok daha iyi olur diye düşünüyorum hacı. Bu kadar kafaya takma demek istiyorum yani hacı yani bak bunlara sonuçta hep hastalık sebebi mesela. Bunu kafana takacaksın, için içini kemirecek, için içini. Biraz rahat ol, bir sal kendini ya. Bunlar yemin ediyorum hep hastalık sebebi biliyor musun? İnsanlar hep bu yüzden hastalanıyor. Ha. Bir saniye bir şey konuşayım. Bir müsaade eder misiniz? Bak ama şimdi aleti almışsın bir kere yani. Bu saatten sonra şikayetçi olsan kime ne faydası var ki? Ha? Ama... Ha. Tamam her şeyi yaptın. Çalışmıyorsa da çalışmıyordur yani şimdi. Ölecek değiliz yani. Bu kadar, onu diyorum yani. Bu kadar kafaya takma. Ha? Tamam. Sen peki her şey yaptığına, doğru yaptığına emin misin mesela? Tamam. Evet. Onu bağladın. Ha. Kırmızı boru. Evet, kırmızı boru. Evet. Fişi taktın mı? Kapat! Geri zekalı, kapat telefonu. Beyinsiz. Fişi tak ondan sonra ara beni. Niye insanların zamanlarını çalıyorsunuz? Konuşma hala, konuşuyorsun pislik be.
Ne yaptığını sanıyorsun sen be adam?
Hacı ne olur üzerime gelme. Yemin ediyorum çok sinirliyim şu an. Öfkemi senden çıkarmayayım ha.
Ne biçim konuşuyorsun sen müşterilerle öyle? Millet ürünleri bıraktı seni şikayet eder oldu ya. Derhal çık dışarı. Kovuldun.
Yine İsmail'e kapının önü gözüktü. Zaten ben çıkacaktım hacı. Yemin ediyorum çekilir işte ya. Bütün gün şikayet, ondan şikayet, bundan şikayet. Bir, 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 gözüm şişti, başım ağrıdı. Hacım bu kadar şikayet etmeyin bak hiçbir şeyden. Çok da iyi davran kendine. Al bunu as boynuna. Hadi bakayım.
Hadi hadi.
Ay ben bu kapıyı açamıyorum. Kapıyı nasıl açmalıyım acaba? Bir bilgisi olan var mı? Evet gerizekalı. Eğer kapının kolunu aşağı itmezsen kapıyı açamazsın beyinsiz. Ne yapmam gerekiyor acaba? Kapının kolunu aşağı doğru ittirin. Aa kapı açıldı.
Çık.
Oğlum bu kadar üzmeyin lan kendinizi. Vallahi ölürsünüz ha.